Merhaba sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberiz. Bu pandemi bildiğiniz üzere herkesi, her şeyi olumsuz yönde etkiledi. Ama olsun, sabrettik, azmettik, yine sizlerle beraberiz. Umarım özlemişsinizdir bizleri. Şimdi elimde ATA Turqua var arkadaşlar. Bununla 100 metre grupman denemesi yapacağız. Şöyle göstereyim, son gördüğünüz halden beri bayağı değiştirdik. Üzerine sentetik kundak taktım. Bir çatalayak ekledik. Üzerindeki orman dürbününün yerine şöyle göstereyim. 6-24 50 bir Vortex'in bir dürbününü taktık. Uzun mesafe atışı yapacağız. Hani net sonuçlar elde etmek için. Şimdi denemelerimize başlıyoruz. Atışı yaptıktan sonra size mesafeyi göstereceğim. Kullandığımız mühimmat şöyle GGG Sierra, grain'ini de söyleyeyim size. 168 grain, full metal ceket bir mühimmat. Şöyle rangefinder'ımla mesafeyi bir ölçelim tekrardan. Yaklaşık 90,5 metre arkadaşlar. Şöyle zaten mesafeyi atıştan sonra hep beraber göreceğiz. Şimdi atışımıza başlayalım. Evet, birinci atışımız. Şöyle. İkinci atışımız.
Şu üçüncü atışımız. Evet arkadaşlar, şimdi hedefe birlikte gidip bir bakalım. İlk attığım biraz kaçtı, benden kaynaklı. Hedefte bir görelim. Evet arkadaşlar, bu ilk attığım, bu da 2 ve 3. attığım mermiler. 2 ve 3. attığım mermiler neredeyse birbirine sıfır. 3. attığım, yani ilk attığım mermi biraz kaçık oldu. Yani biz grupman yaptık deyip geçmiyoruz. Neyse o. Göstereyim ben. Herkesin içine sinsin. Şöyle mesafeyi de göstermek istiyorum. Masamız orada. Yaklaşık 90,5 metre. Yani 100 yarda yakın. 100 yarda 91 metre falan. Evet arkadaşlar. Kağıdımızı yeniledik. Hedefte gördüğünüz üzere ilk atış benden kaynaklı biraz kaçık oldu. Şimdi hedefimizi yeniledik. Şimdi tekrar bir yenileyeceğiz. Tüfeğimizi 100 metreye de sıfırladık zaten. Biraz soluklandım. Şimdi tekrar atışımıza devam ediyoruz. Tamam, şurada. Evet arkadaşlar, ikinci grupman atışımızı yaptık. Bu sefer grupmanımız fena değil gibi gözüküyor buradan gördüğüm kadar. Şimdi beraber hedefimize gidip bakalım. Gördüğünüz üzere birinci atışta kaçırmıştım bir tanesini. Şu an ikinci denememiz şu şekilde 25 kuruşla göstereyim. 25 kuruş 3 atışı da kapatıyor.
Benim gibi hobici biri yaklaşık 100 yardta, yani 91 metrede bu grupmanı yapabiliyorsa, bir moadan küçük bir grupman, profesyonel bir insan bu tüfekle daha iyi bir grupman yapabilir. Benim attığım mermi sayısı hani belli. Yaklaşık 1000 kadar falan bir mühimmat attım ama hiç grupman denemesi yapmamıştım. Bu sayede bu kadar atışın üzerine böyle bir grupman da tüfek için güzel bir grupman. 1000 atıştan sonra bu grupmanı yakalamak. Ben hobiciyim. Dağa taşa böyle hedefe atıyordum. İlk defa bir grupman hep soruluyordu. İşte bir grupman denemesi yap, denemesi yap. Bunu da yapmış olduk. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben fena olmadığını düşünüyorum. Varsa farklı fikirleriniz, yorumlarınız, söyleyeceğiniz şeyler videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. İnşallah bundan sonra pandemiden çıkmışken yasaklar geri gelmez. Böyle güzel videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Abone olmadıysanız abone ol butonunu tıklayın. Bildirimleri aktif edin. Yeni videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.